Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gaf harfi ile karga gajuyu çizeceğiz. İlk önce gaf harfimizi çiziyoruz. Ve sakın ama sakın iki tane noktasını unutmuyoruz. Vücuduna geçiş yapıyoruz. Vücudunu çiziyoruz, çiziyoruz, çiziyoruz. Kocaman bir vücut oluyor. Kafasını da çizmeyi unutmayalım sakın. Üç tane küçük saç çiziyoruz. Kuyruğunu sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. En önemli yerlerden bir tanesi hızlı gitmesi için. Kanatlarını, iki tane olacak kanatlar arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çizdikten sonra kanatlarında gagasını çiziyoruz. Ve gözünü çizeceğiz şimdi de. Gözünü çiziyoruz. Sıra geldi boyamaya. En eğlenceli yer arkadaşlar bu. Siz de boyayın, boyayın, boyayın. Ama sakın e, boyayı dışarı kaçırmayın. Kesiyoruz sonra arkadaşlar. Kestikten sonra ve boyadıktan sonra karga gajumuz bu hale geliyor. Karga gajuyla fare fırfır çok güzel bir arkadaşlar. Fare fırfırın harfi F, karga gajunun harfi ise gaf'tır. Şimdi bunlar birbirine çok benziyor. Neden bunlar birbirine çok benziyor acaba? Aa, bir tane bunları karıştırmamak için bir F'nin üzerinde bir tane nokta, gaf'ın üzerinde de iki tane nokta var. Bunları sakın karıştırmayalım. Ve tabii ki de fare fırfırın burnunun üzerinde de bir tane fındık var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane nokta var. İkisi de birbirine çok benziyor. F, F, F. Orada da bir F var. Karga gajununsa aynısı. Karga gajunun bir tane dürbünü var. Dürbününden arkadaşına ve kendine yemek bulması için yardım ediyor. Dış, uzakları izleyerek. Karga gajuyla karga e, fare fırfır çok iyi arkadaşlar. Şimdi bu harfleri okuyalım. E, şapka takmış ga. Şapkası düşmüş gı.
G
Öpücük atıyor bize gu.
G
Şimdi hep beraber söyleyelim arkadaşlar. Şapka takmış ga.
K
Şapkası düşmüş gı.
G
Bize öpücük atıyor gu.
U
Şimdi ne yapıyoruz? F harfine geçiyoruz. Şapka takmış F.
F
Şapkası düşmüş Fi.
F
Öpücük atıyor bize F.
F
Şimdi ne yapıyoruz? Hep beraber söylüyoruz arkadaşlar. Şapka takmış F.
F
Şapkası düşmüş Fi.
F
Öpücük atıyor. F. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz e, burada kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.